Selamünaleyküm arkadaşlar. Gerçekten çok acı günler yaşıyoruz. Ölen kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara da acil şifaları inşallah bir an önce sağlıklarına kavuşurlar ama çok zor, gerçekten çok zor. Çok zor bir dönemden geçiyoruz şu anda arkadaşlar. Ama güzel bir birlik, beraberlik var. Bunu görüyorum yani, herkes bir şeyler için koşturuyor. Herkesten Allah binlerce kere razı olsun. Biz de bu 2 aydaki alacağımız ödemeyi deprem kardeşlerimize nasipse bağışlayacağız. Çekiliş de aynı şekilde devam ediyor. Buradan da birkaç tane arkadaşımızın yüzünü güldürmeye çalışacağız nasipse inşallah. Maalesef hayat devam ediyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gerçekten çok zor. Çok zor yani. Bunu yaşayan bilir. Bunu biz burada saatlerce konuşsak bu duyguları kesinlikle anlamayacağız. Kesinlikle bunları yaşayanlar bilir. Şimdi buradan arkadaşlar bir depo aldık. Birazdan o depoyu sizinle beraber paylaşacağız. Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Gördüğünüz gibi depoda hiçbir şey öyle gözükmüyor. Biz neyi aldık? Şuradaki ayakkabıdan dolayı, çocuk ayakkabısı ve şu oyuncaktan dolayı burayı aldım. Şu oyuncak arkadaşlar öyle herkesin günlük alabileceği bir oyuncak değil. Farklı bir karakter. Vallahi bu karaktere böyle inanarak burayı aldım. Bakalım ne kadar inancımızda güçlüyüz, göreceğiz. İlk önce şurayı almamız lazım. Çok yeşil çanta gelmedi. İlk önce şuradan başlayalım. 5 dolar bir terliğimiz var. Güzel bir New Balance ayakkabı. 15 dolar. Durumu da gayet iyiydi. Bu bel zayıflaması için hanımefendinin bir ürünü 3 dolar. Sıfırları zaten 6-7 dolar civarı. Bir çanta var, marka değil. Şimdi kıyafetler de tabii önemli. Şu Vans marka bir üst. Calvin Klein bir elbise. Şurada bir sanırım bel çantası var. Işığı hemen şuradan açalım. Bel çantası bir marka değil. Şunun markasını Savage. Bu da klasik bir ürün. Yani marka ürünler var. Temiz, kirli ürünler yok en azından. Şöyle yoklayalım başka bir ayakkabı var mı diye. Kıyafetlerden de bir 20 dolar yaparız.
Bir diğer poşetimiz. Burada hep çocuk ürünleri var. Hemen şöyle markalara bakalım. Bu bir karakter ürünü. Temiz. Sadece çocuk kıyafetleri var. Hanımefendinin bir iki ürünü var. Buradan da bir 30 dolar yaparız. Buradan taşıması da kolay olacak. Hemen şuradan sol yapınca aracımız da orada. Evet, burada hemen şu tableti bir alalım. Kırık bir tablet. 10 marka, hatta yamulmuş artık. Çöp arkadaşlar. Bir araç plakası var. Texas. 5 dolar. Şunu bir alalım. Burada battaniyeler var. 5 dolar. Evet, çantalarımızda neler var? Hemen bakalım. Burada değerli bir şey yok. Burada oyuncaklar. Bir çocuk ayakkabısı var. Bir de terliğimiz var. Burada değerli bir şey yok. Burada bir tane oyuncak araba var. Başka da bir şey yok. Bir tane bebek yatağı var. Bu da onun alt bölümü. Şunu şöyle bir alalım buradan. Oyuncaklarımız var. Fila terlik, Vans ayakkabı, bir terliğimiz daha var. Bunların tekleri şu an hepsinin gözükmüyor ama bir yerlerden muhtemelen çıkacaktır. Bakın Timberland bir bot var. Botun diğer teki de burada. Ayakkabıların hepsinin durumu iyi değil ama buradan bir 40 dolar yaparız. Hemen şuraya bir devam edelim. Şu bayağı bir ağırmış tamir aletleri sanırım. Evet arkadaşlar, bir tane grillimiz var ama bu çok iyi bir marka değil. Gerçi bataryası şu an gözükmüyor. Şurada bir 10 dolar var.
Burada daha çok ustanın kıyafetleri var sanırım. Hepsinin durumu iyi değil. Buradan bir 20 dolar yaparız. Bebek arabası 20 dolar. Mickey Mouse'un arabasıymış, güzel. Şurada battaniyeler, yorganlar var. Hepsinin fiyatı 10 dolar. Bozuk para sesleri var. Bir tane Samsung telefonumuz var. S6. Ekranda kırık yok. Buna bakarız çalışıyor mu diye. Polo bir parfüm. Yaklaşık bir 10-15 dolar var burada arkadaşlar. Çok rahat. Bir küpemiz var bakalım. Değerli değil. Kulaklık değerli değil. Hulu bir kumandamız var. Belki televizyon buralarda vardır. Şunlar da sigara sarmak için tütün koydukları bir ürün. Burada bakalım başka daha neler var. Sanki böyle daha çok şahsi eşyaların koyulduğu bir yer. Bir kameramız var. Biraz daha bozuk para var. Bir tane iPhone, iPad var arkadaşlar. Buna bakarız çalışıyor mu diye. Şu anda bir ışık gözükmüyor. Şu çantamıza bir bakalım. Burada yine kitaplar mevcut. Biraz da bozuk para var. Şu anda iki tane kişi tartışıyor.
Bir çantamız var. Grateful yazıyor çantada. İçi boş. Şurada biraz daha ayakkabılar var. Kıyafetlerle dolu bir poşetimiz daha var. Kimisi iyi durumda, kimisi kötü durumda. Buradan da bir 20 ile 30 dolar arası yaparız. Buradaki sanırım yetişkin kişinin kıyafetleri. Bakın kot pantolon var, Levi's. Buradan bir 40 dolar. Burada da yine çocuk kıyafetleri var. 20 dolarlık bir poşet. Bu çocuk yatağımız. Bunu 10-20 dolar arası satarız. Evet, burada ıvır zıvır ürünler var sanırım. Şöyle bakalım, ayakkabılar da varmış. Ütümüz 5 dolar. Şu herhangi bir marka değil ama 5 dolara satarız. Şunlar 5 dolar. Kaç numaraymış? 12 mi? 9,5'muş. 20 dolar. Şunlar Diadora 20 dolar. Bakın şunlar yine 20-30 arası değişebiliyor. Hatta şuradan model numarasına bakalım. CI 3708 600. Bunların orijinal olduğunu şuradaki yuvarlak delikten anlayabiliyoruz. Şu biraz daha yüksek fiyatı olabilir ama şuradan bayağı bir yıpranmış. Bir Nike'ımız var. Classic Air. Bir de aynı klasik Reebok var. Gayet güzel bir ayakkabı poşeti. Şunun tekini görmedik ama. Belki bir ayakkabı poşeti daha vardır. Birazdan öğreneceğiz. Arkamızda birileri çalıştığı için şu an çok yüksek sesle konuşamıyorum. Şunlar yorganlar 5 dolar.
Bu da bayağı bir ağırmış. Oyuncaklar var. Bir tane bilgisayar var. HP. Ekranda kırık yok. Durumu da fena değil. Buna bakacağız. Şuradan bir kırık var hafiften. Bir tane çocuk için tablet var. Şunlar taraklar arkadaşlar herhalde. Saç yapımında kullanılan ürünler. Bir tabletimiz var. Saçlar mevcut. Bayağı bir saç var. Bu da yine masaj aleti ayak için. Bir de bu çantamız var. Şurası kırılmış bir kamera. 1, 2, 3, 4 tane tablet. Bir PlayStation 4 harika kolu var. İnşallah 4 de buradadır. Maalesef 4 yok. Şu neymiş? Bu internet ürünü. Şu klima. Bir tablet daha. Şurada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Burası da bu kadar. Burada da ustanın kıyafetleri var ama çok kötü durumdalar arkadaşlar. Buradan bir 5 dolar anca yaparız. Şu da yorganlar 5 dolar. Bakın Ottoman bench diyor. Yatağın başucuna koyulan bir bench gri renkte. Sıfır kutusunda 40 dolara satarız. Araç için oturma koltuğu ama bunun bir parçası daha olması lazım. Bunlar öyle hemen bugün satılan ürünler maalesef değiller. Bunun için 40 dolar isteyeceğiz. Muhtemelen 80-100 dolar arası satılan bir ürün.
Masa mıymış? Masa sanırım arkadaşlar. Evet, yemek masası arkadaşlar. Burada da hep ayakkabı kutuları var. Bu Dolce Gabbana diyor. Harika. Tabii gerçek mi bilmiyoruz. Artık o kadar çok sahtelerini yapıyorlar ki CK 1587 AH 527 36,5 diyor. Buna bakarız. Gayet güzel bir modelmiş. 8C1 Puma ayakkabı 0 45 dolara alınmış. Biz bunu 10 dolara satarız. 60 dolara alınmış bir 12,5 terlik 20 dolar. Bir tane filamız var. Bu da 0 15 dolar. Şu çocuk oyun ürünü 5 dolar. Bunların satılması kolay değil. Şunu da 10 dolara satacağız. Şöyle bir Nike'ımız var. Bu da 20 dolar. Gayet güzel bir kutu. Bu da arkadaşlar bir oyun ürünü. Kulaklığı takıyorsunuz. Siniko sanırım modeli. Bu şekilde gördüğünüz cisimler neyse artık nasıl oynanıyorsa buna bakabilirsiniz. Puma bir ayakkabımız daha var. Durum gayet iyi. Bunu da 20 dolara satarız. Bir perdemiz var Batman. 5 dolar. Yok. Bir Reebok daha var. Bu da 10 dolar. Bir de mankenimiz var. Bu da 10 dolar. Bunun ne olduğuna bakacağız. Homco In diyor. Sanki yatak gibi. Ama bakacağız. Şu an ne olduğunu bilmiyoruz. Burada nelerimiz var bakalım.
Burada saçlar var. Bayağı bir saç malzemeleri de var. 20 dolar. Şu geri kalanlar yorgan, battaniye, başka bir şey yok. Şu direkt çöpe gidecek. Bunu kullanamayız. Bir tane güzel bir speaker'ımız var. Bakalım hala enerjisi var mı? Yer açık bırakmışlar sanki. Evet, açık bırakmışlar bunu. Monkey marka bir speaker. Buna bakarız çalışıyor mu diye. Şuradan şarj edeceğiz. Gayet güzel bir ürün. Model numarası neymiş? MTS 11 520 volt. Çok yüksek değilmiş aslında. Bence o 40 dolara satarız. Bu da gördüğünüz gibi saç ürünü. Bence bu 10 dolara 20 dolara gider. Bookshelf diyor. Kitaplık. Şu neymiş? O da closet. O da bir çekmece dolabı gibi arkadaşlar bir ürün. Bu da son poşetimiz. Evet, ayakkabılar en sevdiğimiz. Şunlar marka değil ama bunlar güzel satıyor. Bir tane Vans var. Şampiyon var. Bu da Vans sanırım. Bu da Vans 0. Şuradan bir 30 dolar yapacağız. Bir oyun konsolu My Arcade diye bir, hala nasıl çalışıyor hayret. Bir konsol. Vallahi hala çalışıyor, görüyorsunuz hala ışık var. Bir kulaklığımız var. Kablolar var. Tabii ben PlayStation 4 var mı diye bakıyorum açıkçası. Burada mıdır diye. Amazon bir set var.
Telefon, internet ürünü, speaker var. Xbox One oyunu var. Ama konsol maalesef yok. PlayStation 4 kolu var. Xbox One oyunu var. Ama kendileri maalesef yok. Bu da diğer saç ürünlerini biriktirdiği bir çanta. Bakın burada da bir tane kulaklığımız var, iPhone'un boş bir kulaklığı. Kırık bir Apple tablet. Vallahi her şey var. Bir tek konsollar yok. Bir tablet daha var. Bu sağlam Apple'ın iPad. Telefonu var. Konsol da buradan çıksa iyi olacakmış. Ama yok. Deponun hepsi bu kadar arkadaşlar. Vallahi dünya kadar mal çıktı. Bakın şu kadarcık yerden gördüğünüz gibi şöyle devam ediyoruz. Ve şu araba var. Hepsini buraya nasıl sığdırmışlar hayret. Gerçekten. Bravo yani. Çok zor bir iş. Umarım depoyu beğenmişsinizdir. Çok güzel ayakkabılar var depoda. Sıfır gördüğünüz gibi mobilyalar var. Kıyafetlerimiz var. Saç olarak ürünler var. Hanımefendi muhtemelen kuaför. Gayet güzel bir depoydu. Eğlenceli bir depo. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Yine bir çekilişte karşınızdayız. $10. Bu ağzına kadar bozuk para dolu. Şöyle şöyle göstereyim. İçerisinde birer dolarlar da var. Sentler de var. %30'u sent. Sizce burada ne kadar var? Vallahi kaldıramıyorum. Bayağı bir ağır. Yani bayağı bir bozuk para var. Sizce burada ne kadar bozuk paramız var?